Merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Yusuf Çınar ve bugün sizlerle birlikte ve Tahir ile Minecraft oynuyoruz ama bir ayrıcalığımız var. Bugün size Gladrea'yı tanıtacağım. Evet. Aa doğru. Gladrea sunucunun adı Gladrea ama bizim şu an olduğumuz şey Efsaneler Köyü. Değil mi Tahir Baba Pro?
Evet. Hızlıca istersen bir köyü tanıt arkadaşlarımıza. İlk öncelikle en başta NPC'lerle başla, sonra devam et.
Arkadaşlar bu arada benim envanterimde öyle hiç güzel bir eşya yok. Bu yüzden şuradaki amcanın yanına gideceğim. Tamam, buradaki amca. Selam, ben bugün eski oduncusuyum. Ama artık ellerim tutmaz. Evimde birkaç eksik var. Benim oraları tamir etmek için 20 oduna ihtiyacım var. Eğer ki bana 20 odun getirirsen sana 5 zümrüt veririm. Ne yapalım Tahir Baba Pro?
İlk önce
Ölmüyor lan bu.
sandıktaki şeyi al.
Tamam. Sandıkta bir şey yok Tahir Baba Pro.
Nasıl yok ya?
Her neyse arkadaşlar. Bu eller çok çalıştı. Şimdi ben tekrar gidip
Neyse arkadaşlar. Yusuf Baba Skills.
Şimdi arkadaşlar bu arada
Sanki bir defa daha sandığa baksa iyi olur.
Bakayım. Lan. Bu köy şey lanetli lan. Sanki bir ruh geziyor.
Ne alakası var mı?
Er ruh. Aa, altın kazma. Altın kazma.
Evet. Evet arkadaşlar, Efsaneler Köyü'nü çok mu sevdiniz? O zaman bu videoya like atarak belirtebilirsiniz. O da ne? Bu da kim?
Bu kim lan? Lütfen bana yemek ver, çok açım. Envanterimde yemek var mı? Aa var, vereyim mi?
Ver. Tamam, şimdi adamı besledim.
İnşallah bunu adamdan sayarlar. Dur.
Envanterine odunları almayı unutma.
Arkadaki odunları envanterini almalı.
Arkana bak. Arkamda bir sürü odunum var zaten benim dostum.
Tamam o zaman onları bırak. Sandığa bırak onları.
Sandığa bırak derken.
Bildiğin git ve Remzi'nin sandığına bırak.
İnşallah şerefsiz Remzi şey yapmaz. Yani tüm şeylerimizi almaz. Odunlarımız. Şşt. Remzi al şunu. Oo.
Envanterine gelmiyor.
Envanterim dolu çünkü. Her neyse şuradan bir düğüm atayım. Evet arkadaşlar işe yarıyor. Şimdi adama zaten bir 64 şey vermişiz. Sadaka vereyim şuraya da. Lan bu kim? Oo.
Evet arkadaşlar köydeki herkesle konuşacağız. Oo, ama aman Allah'ım zengin birisine benziyor.
Bu kim lan? Zengin biri. Bu tuşa basmayı çok isterim.
Evet arkadaşlar çok komik.
Bu kim lan? Bu kim?
Neden? Herkesle konuşmaya çalış.
Ne? Bu zengin adam Rüstem birisinden hırsızlık yapmış.
Vay be. O zaman onun evini her zaman hemen tetik düzenlemeliyiz.
Her neyse. Arkadaşlar şimdi bunu öldüreceğim. Nasıl öldüreceğim bilmiyorum. Bunlar ölmüyor.
Evet arkadaşlar en iyisi evini kontrol etmek. Oo, bir de otomatik sistemi var.
Bak bak bak, fırını da var.
Soba değil mi diyor ısınmak için. Şimdi bence halıların altında olabilir. O yüzden halıların altına yapmalıyız.
Bu adam şüphelendiyse bir şey var arkadaşlar bence. Sence Tahir?
Bence de.
Bak kesin şurada bir şey var. Yok. Ulan Tahir. Peki burası? Lan?
Oha lan.
Aman tanrım. Lan? Kim vuruyor?
Anlaşılan gardiyanlar geldi. Hızlıca o sandığı almalısın.
Anne.
Şimdi okuyayım.
Biraz okumalıyız. İlk önce kağıtlara bakalım. Kaçak hırsız maskesi. Nasıl lan?
Rüstem'in hesabına para aktarma.
Vay be. Adam biraz puşmuş.
Her neyse. Gizli deliller mi? Okuyayım bir. Bir de şu. Milliyet devre. Okuyayım. Vay be.
Ben de bunu Rüstem süs olsun diye yapmıştır arkadaşlar. Niye Rüstem'in hırsızlık planı yazıp bir şey yazmasın?
Rüşvet pasaportu.
Rüşvet pasaportu ne alaka mı?
Makbuz valiyet. Kişinin malını ve tüm mülkiyetini Rüstem kişisine devrediyorum. Onay.
Onaylayan hiç kimse yok. Anlaşılan Rüstem büyük bir hırsızlık yapmış. Ve bunları görmeden onları hemen sandığına geri koyup halılarını da tekrar dizmeliyiz.
Şöyle yavaştan. Şu an başka bir yere bakıyor. Lan!
Anlaşılan Rüstem sana saldırıyor. Hızlıca eve gitmelisin.
Ben yapmadım abi.
Anlaşılan halılarını koymadın diye sana vuruyor.
Allah cezan. Tamam abi.
Hızlı olsan iyi edersin. Olamaz, o sana nasıl öyle vuruyor? Hızlıca halıları koysan iyi edersin Yusuf. Olamaz, sandıktaki halıyı koymayı unuttun.
O halı bende de yok ki. İnanılmaz.
Çünkü sen onu arka tarafa koydun ve onu gören Rüstem onu aldı. Ve şu an sana asitçi baba baba denmem diyor.
Her neyse ben şu çiftçiyle konuşayım. Hayırdır? Her neyse. Aman tanrım, burası ne kadar da efsanevi bir yer. Halk çiftliği var. Sonra bir de anam! Ne oluyor lan? Yine Rüstem geldi sandım. Oo, bu at ne? Her neyse. En son bu arkadaşla konuşayım. Aa. Selam, ben burayı yıkmak için geldim. Buranın sahibi kadın yıllar önce öldüğünü biliyor muydunuz? Ne?
Tamam dostum. Sen çok gereksiz bir tipe benziyorsun. Aa, dur bir dakika.
Bana niye vuruyorsun diyor.
Yıkımcı Selim. Burada yazıyor. Böyle bir şey yazıyordu. Yıkımcı Selim'e Semih'e çırak aranıyor. Her neyse. Ben zaten paramı kazandım bir şekilde. O başka bir şey için. Her neyse. Şimdi bu çara bakalım. Bu çar kim? Selam Nurdisina. Selam. Evet, hayırdır? Çok değişik bir yer burası. Selam, seni tanıyor muyum? Hayır, ben yeni geldim çar. Oo arkadaşlar, çok değişik bir detay fark ettim. Her binada bir detay var. Mesela No 255. No 256.
Vay be.
No 258.
Hı?
No 257. Oo, şu Remzi'nin evine bakayım bir. Oo, gayet klas bir ev. Fakir, sandığında hiçbir şey yok.
Anlaşılan şu çiftçi Selim'in sandığında bir şey olabilir.
Lan Selim evine mi girdin? Hain. Bu eve ilk ben gireceğim. Hayırdır?
Sana da birader.
Lan.
Anlaşılan vuruluyoruz.
Sandıklar.
Oo.
Oo, dızla dızla.
Anlaşılan almamamız gerekiyor. Alırsak çok kızabilirler.
Ama dur. Bu oyunda bence de çalma olmamalı arkadaşlar. Hiç kimse birisinden bir şey çalmak çok kötüdür. Altı şeye basalım. Oo.
Sonra diretelim hemen arkadaşlar.
Şimdi şuradaki adama bakalım. Selam, sanırım Gladyatör kasabasına gidiyorsun. Seni 5 zümrüt karşılığında Gladyatör kasabasına götürürüm. Aa, demek ki bu at bunun içinmiş. İyi, gidelim.
Hey dostum, gidiyor musun gitmiyor musun?
Ama arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Size Efsaneler Köyü'nü tanıttım. Gördüğünüz üzere
Süper bir tanıtım oldu. Evet arkadaşlar, bu video 10 like gelirse sizlere
Gladyatör kasabasının yapım aşamasında olmasına rağmen gösterebiliriz.
evet.
Olabiliriz.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Elitra Show bebeğim.